Herkese merhaba. Bugün Sabancı Holding'in son finansal raporunu ve o çok konuşulan zarar rakamını masaya yatırıyoruz. Gelin manşetlerin bir adım ötesine geçip rakamların bize anlattığı asıl hikayeye birlikte bakalım. Manşetlerde gördüğünüz rakam bu, değil mi? Neredeyse sekiz yüz milyon liralık bir zarar. İlk bakışta insanda bir eyvah dedirten bir rakam. Ama acaba bu tek bir rakam şirketin performansının tamamını özetleyebilir mi? İşte biz de tam olarak bunu sorgulayacağız. Evet, ilk olarak şu herkesin dilindeki o meşhur zarar rakamına biraz daha yakından bakalım. Rakam ortada. Sabancı Holding iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında yedi yüz seksen sekiz virgül yedi milyon lira net zarar açıklamış. İşte bu haberlerde, analizlerde karşımıza çıkan ilk ve en dikkat çekici rakam. Ama şimdi asıl ilginç kısma geliyoruz. Finansta tek bir döneme bakmak yanıltıcı olabilir. Peki geçen sene aynı dönemde durum neydi? Zarar tam on dört virgül sekiz milyar liraydı. Bakın, milyondan değil, milyardan bahsediyorum. Yani şirket aslında zararını akıl almaz bir şekilde azaltmayı başarmış. Bu bir çöküş değil, tam tersine müthiş bir toparlanma sinyali. Peki, tamam, net sonuçta bir toparlanma var. Ama şirketin kendi işleri, yani operasyonları nasıl gidiyor? Gelin şimdi işin mutfağına, o devasa yapının makina dairesine bir göz atalım. İşte bu soru kritik. Çünkü bir şirketin gerçek sağlığını, geleceğini anlamak istiyorsanız bakmanız gereken yer tam olarak burasıdır. Kendi işinden para kazanabiliyor mu, kazanamıyor mu? Ve işte cevap, manşetlerdeki zararın tam aksine Sabancı Holding'in ana faaliyetlerinden elde ettiği kar tamı tamına kırk beş virgül üç milyar lira. Evet, yanlış duymadınız. kırk beş milyar liranın üzerinde bir operasyonel kar. Bu, şirketin çarklarının ne kadar sağlam döndüğünü gösteren müthiş bir rakam. Bu grafik durumu o kadar güzel özetliyor ki, bakın şu soldaki devasa yeşil çubuğa. Bu işte o kırk beş milyar liralık faaliyet karı. Peki sağdaki o küçücük, neredeyse görünmeyen kırmızı çizgi ne? İşte o da manşetlere çıkan zarar. Aradaki bu uçurum, işte bütün gizem burada yatıyor. Bu paraya ne oldu? Peki bu gizemi çözmek için bilançonun biraz daha derinine inelim. İlk olarak gözümüze çarpan şu büyük borç rakamına bir bakalım. Evet, şirketin yaklaşık beş yüz otuz milyar liralık bir finansal borcu var. İlk duyunca vay canına dedirten bir rakam değil mi? Ama biliyorsunuz finansal analizde rakamları tek başına okumak yanıltıcı olabilir. Önemli olan bağlam. İşte bu grafik bize o bağlamı veriyor. Bakın, o kocaman borç dediğimiz rakam şirketin toplam varlıklarının sadece yüzde on dördü. Yani resmin bütününe baktığımızda aslında hiç de korkutucu bir seviyede değil, gayet yönetilebilir. Hatta daha da önemlisi var, bu borcun karşısında ne olduğuna bakalım bir de. Kasada ve kolayca paraya çevrilebilecek yatırımlarda yaklaşık üç yüz otuz milyar lira var. Bu ne demek? Şirketin hem borcunu çevirecek gücü var hem de yeni yatırımlar yapmak için inanılmaz bir esnekliği bulunuyor. E o zaman geldik zurnanın zırt dediği yere. Madem işler bu kadar iyi gidiyor, kasada para var, borçlar yönetilebilir. Peki o zaman bu zarar nereden çıktı arkadaş?
Yani o kırk beş milyar liralık devasa karı alıp eksiye düşüren o görünmez kalemler neler? Gelin şimdi bu gizemin perdesini aralayalım. İşte cevap karşımızda. İki tane büyük kalem var. Birincisi yaklaşık otuz sekiz milyar liralık net parasal pozisyon kaybı. İkincisi de sekiz virgül dört milyar liralık net finansman gideri. Bu ikisini topladığınızda o güzelim faaliyet karının neredeyse tamamı buharlaşıp gidiyor.
Peki bu net parasal pozisyon kaybı da neyin nesi? Kulağa çok karmaşık geliyor değil mi? Aslında çok basit. Bu şirketin kasasından çıkan gerçek bir para değil. Bu tamamen muhasebesel bir kalem. Yüksek enflasyon yüzünden şirketin elindeki Türk lirasının alım gücü düşüyor ya, işte o düşüşü sanki bir gidermiş gibi bilançoya yazmak zorunda kalıyorlar. Yani bu bir operasyonel sorun değil, tamamen Türkiye'nin ekonomik ortamının bilançoya bir yansıması.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim şimdi. Ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Daha da önemlisi piyasa, yani diğer yatırımcılar bu tabloyu nasıl okuyor? Şu özet tabloya bir bakalım. Net zararda devasa bir iyileşme olduğunu görüyoruz. Bunu zaten konuştuk. Faaliyet karı, evet küçük bir düşüş var ama hala çok ama çok güçlü seviyelerde. Varlıklar ve öz kaynaklarda bu zorlu ekonomik koşullara rağmen büyük ölçüde korunmuş.
Ve gelelim en can alıcı noktalardan birine. Piyasa bu şirkete ne kadar değer biçiyor? Bu sıfır elli rakamı piyasa değeri bölü defter değeri oranını gösteriyor. Yani, yani borsa Sabancı Holding'i sahip olduğu tüm varlıkların net değerinin sadece yarısına fiyatlıyor. Başka bir deyişle şirket defter değerine göre yüzde elli iskontolu işlem görüyor.
İşte tüm bu anlattıklarımızdan sonra cevaplamamız gereken soru tam da bu. Bir tarafta tıkır tıkır işleyen, milyarlarca lira kar üreten bir operasyon. Diğer tarafta ise enflasyon ve finansman giderlerinin yarattığı bir baskı. Peki sizce piyasa şirketi varlıklarının yarısına fiyatlayarak bu resmin tamamını görüyor mu, yoksa bu iskontolu fiyatta bir fırsat mı gizli? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.